Efendim? Nerede olacağım oğlum, atölyedeyim işte. Nereye? Ben gelemem, siz gidin. Sanki bilmiyorsun ha. Gelemem gelemem. Daha yapılacak bir sürü iş var. E tamam. Gelirsem görüşürüz zaten. Allah Allah. Uzattıkça uzattılar zaten. E tamam tamam, hadi görüşürüz. Hadi eyvallah.
Hizmet etme. Zair olmayı bırak. Bu bizi yok edecek. Farkına var. Farkına var.
Kimsin sen?
Senin mecburiyetlerini oluşturup bu yaşama sıkışıp kalmana neden olan kişiyim.
Yanılıyorsun.
Dön ve etrafına bir bak ve gücümün farkına var.
Özgürlüğüm karşısında tüm güçler çaresizdir.
Çaresiz olan güçler değil, sen ve diğer hizmetkarlarımdır.
Hayatım ve tercihlerim bana ait. Eğer bir hizmetkar arıyorsan bu ben değilim.
Sen özgür iradenle yaptığını düşündüğün tercihlerle hayatını şekillendirirken aslında benim istediğimi yaşıyorsun.
Neredeyim ben?
Zihninde varoluşunu bu sonsuz karanlığa hapsettiğim yerdesin. İçinde bulunduğun bu gerçekliği kabul et.
Sen sadece bir yanılsamasın. Sen kendi gerçekliğini benim üzerimden var ettiğini zannederken benim gerçekliğimin seni yok edebileceğini unuttun. Ben olmadan sen bir hiçsin. Sen sadece aklımın bir hilesisin.